Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 30 Nisan Çarşamba günü bugün kovalar. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Gelir düzeyinizi artık yukarı doğru çekeceksiniz ama aşığınız çok. Ama kimseye çok taviz verdiğiniz de yok ama o kalbinizdeki kişiyi söküp atana kadar, unutana kadar başka bir geçişlere ilerleyemiyorsunuz. Kalbiniz farklı bir yerde, siz farklı bir yerlerdesiniz. Ama beğenenler çok fazla. Ama siz kafanız, kalbiniz başka bir yerde takılı. Kafanızda bir dünya soru işaretleri. Şu an kurtuluş arıyorsunuz. Ya işinizden, ya eşinizden ya da borçlardan, bir şeylerden kurtulacaksınız. İnancınız kalmamış hiçbir şeye. Maddi, manevi. Yakın dostlarınızla bir araya geleceksiniz siz. Yani bir dostlarınızla, yani yakın gördüğünüz dostlarınızla bir araya geleceksiniz. İçinizden çok aslında çok güzel şeyleri geçiriyorsunuz ama bazen çok imkansız görüyorsunuz. Bazen de olur diyorsunuz, sabrediyorsunuz. Önünüzdeki o perde kalktıktan sonra, engel perdeleri, o önünüzdeki örümcek ağları kalktıktan sonra artık şu 15-20 gün içinde ama amacınıza ulaşmış olacaksınız. Sanki bir zürafa gibi böyle bir boynunu uzatmış sizin hayatınıza doğru bakıyor. Birinin sağlığına da çok üzülüyorsunuz aslında. Yani onun sağlığı sizin için önemli. Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Bir türlü sanki nefes alamıyorsunuz gibi. Duygu karışıklığı yaşıyorsunuz biraz. Kazanışlarınız çok iyi olacak sizin. Yani baya baya kazanışlarınız mükemmel olacak.
İşinizi değiştireceksiniz. Biriniz çok düşük para alıyor. Canınız sıkkın. Uzun saat ama para düşük. Yani işinize teklif geldiği yerden değerlendireceksiniz. Başınıza talih kuşu konacak sizin iş konusunda. Hem kolay hem yorucu olmayan hem de ceplerinizi dolduracak bir iş olacak. Sizin yorgunluklarınızdan, sıkıntılarınızdan anlayan yok gibi hissediyorsunuz bazen, beni anlayan kişi yok diye. Gidip gidip dertlerini, sorunlarını, sıkıntılarını ailesine anlatan bir erkek yüzü çıktı. Ama ne oluyor? Karşı taraf bu sefer yanınızdaki kişiye diş biliyorlar. Araları bozuluyor. Siz her sıkıldığınızda evdeki, hanedeki her şeyi anlatıyorsunuz. Ailenize gidip gidip anlatıyorsunuz. Bu sefer ailenizle onun arası açılıyor. Bu sefer size de diyorlar ki ayrıl gitsin. Sizi de dolduruşa getiriyorlar anlattığınız için. Yani bir bozulmalar oluyor. Aile içinde yaşanan veya sevdiğinizle veya eşinizle yaşadığınız bir şeyleri ailenize yansıtmayacaksınız. Bugün küsersiniz, olumsuz bir şeyler yaşarsınız. Yarın mutlu olursunuz. O yüzden pek anlatmayacaksınız yani. Farklı yerlere odaklanacaksınız. Daha çok işinize odaklanırsanız sizin için daha iyi olacak. Evet, iki tarafta birbirine söylediklerine pişman. Bir atışma ya da bir tartışma yaşadınız. İki tarafta bir pişmanlık olayı var. E harfinden büyük bir destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde M harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Size bütün kötü haberleri veren kişilerden uzak durun. İyi haberleri vermiyor da gelip gelip kötü haberleri veriyor.
Size bir hayat vaat edecek iri yapılı, boylu poslu bir erkek yüzü çıktı. Ama iş vaadi, ama işle alakalı, ama farklı bir vaatlerde olabilir. Siz kendi imkanlarınızı, kendi şansınızı başkalarına vermişsiniz. Şu an o çukura düşmenizin sebebi, imkansızlıkların ve borç çukurunun içine düşmenizin sebebi sadece iyilik yapmanız. Kendi imkanlarınızı başkasına vermişsiniz. Şu an açıkta kalan siz olmuşsunuz. Bunalıma girmeniz, şu an sıkıntıya düşmenizin sebepleri yine kendi yaptığınız yanlışlar. Sanki böyle kaplumbağa gibi giden bir şeyleriniz var sizin. Kaplumbağa gibi ağırdan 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 gidiyor. Siz birinden duyduğunuz bir şeye hayret edeceksiniz. Hiç duymadığınız bir şeyi duyacaksınız. Hayret edeceksiniz. Elinizden geldiği kadarıyla gözünüzle gördüğünüz kişilere ufak tefek demeden destek olmaya çalışıyorsunuz. Size iyilik olarak dönen bir şeyler var. Bunun da farkındasınız. Sizi koruyan bir şeylerin elinizin açıklığından bazen oluyor. Yani çok yüklü yardım etmiyorsunuzdur. Kendi bütçenize göre bir şeyler yapıyorsunuzdur ama iyilik olarak size gelip dönüyor. Siz burada şu an başaramadığınız bir evlilik var. Eğer siz o kişiyle evlenirseniz etrafınızdaki kişiler çatır çatır çatlayacak. Ama karşı taraf çok güçlü. Bu yüzden olabilir. Ya da evli olduğu için, boşanıp da sizinle evleneceği için olabilir. Yani bir hayretle bakacaklar. Olumlu yönde dönecek bir şeyler var. Ama hayretle bakacaklar. Sizin aslında isteyip de başaramadığınız hiçbir şey yok. Gayret ettiğiniz sürece maddi manevi hep size dönen şeyler var ama uğraşırsanız, uğraşmazsanız da zaten olmuyor. Tıkanmışsınız artık. Yani tam sırtınızda 1, 2, 3, 4, 4, 2 de burada 6. 6-7 kişiye sürekli destek veriyorsunuz maddi olarak, manevi olarak.
Yani yükünüz ağır. Bunlar kendi kan bağınızda olan kişiler. Onlar da ufak tefek bir şeyler yapıyorlar ama sizin kadar güçlü bir gelirleri yok. Yorulmuşsunuz. Tek başınıza kalmak sizi korkutuyor. Tek başınıza kalmak sizi çok korkutuyor. Ama keyfinize de çok düşkünsünüz. Yiyip içip geziyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.